Merhaba arkadaşlar. 29 Mayıs Elazığ yarış tahminleri analizlerle beraberiz. Her zaman söylediğim gibi gerek kendi çalışmalarımız, gerek saha içerisindeki arkadaşlardan aldığımız bilgileri, duyumları birleştirip kendi çalışmalarımızla sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Tuttuğumuz zaman zaman oluyor, zaman zaman olmuyor ama biz size yani saha içerisindeki gerçek tutulan atları, iyi olan atları aktarmaya çalışıyoruz. Siz tuttuğunuz atları mutlaka ve mutlaka yazın arkadaşlar. Yani tutmadığınız atları çıkarın. Hani kupon veriyoruz. Bazen ağır gelebiliyor bütçelere, bazı bütçelere. Ondan dolayı tuttuğunuz atları mutlaka ve mutlaka yazın arkadaşlar. Elazığ'da birbirinden zevkli 9 yarış var. İnşallah tuttuğumuz gibi gelir arkadaşlar. Yani para verir gibi altılı. Altılıya baktığımız zaman para verecek gibi gözüküyor. Dediğim gibi inşallah tuttuğumuz gibi gelir. Bu arada arkadaşlar altılıya geçmeden önce hani üyelik yaptık. Üyelik yapmamın tek nedeni Face'ime girerseniz bana gelen faturayı görürsünüz zaten. Bugün 3500 lira fatura benim için çok yüksek bir rakam. 180 milyon faturam varken 3500 lira. Bunun nedeni tamamen internettir arkadaşlar. Yani ekstra bir alıyorum, iki alıyorum, üç alıyorum. 4'er GB yine yetmiyor. Aşımdan dolayı arttıkça artıyor. YouTube'dan bir kazancım gelirim yok arkadaşlar. Yani bunu size söyleyeyim. Benim YouTube'dan bir kazancım gelirim yok. Siz de inşallah hani sizlere de ağır olmasın diye 15 TL yaptım. Ben bir çay parası yaptım. En azından benim de gönlüm hoş olur. Daha rahat hareket edebilirim. Sizin de eder. Yani sonuçta fatura çok yansıyor bana. Bana ağırdır. Ben gerçeği söyleyeyim arkadaşlar. Gerek YouTube'dan gerek Messenger'dan Gerek WhatsApp'tan IBAN isteyen birçok arkadaşlar vardı. Yani faturayı yatırmak için. Allah hepsinden razı olsun. Hiç kimseye de atmadım. Atmam da. Faturamı kendim yatırırım. Ama yani duyarlı davranıp düşünen tüm arkadaşlardan, hepinizden Allah razı olsun. Onu söyleyeyim. Dediğim gibi 15 lira fazla bir şey değil yani arkadaşlar, benden ısrarla, zaten öyle bir niyetim olsa grup kur diyen arkadaşlar var. Hani 100 tane, 3000 tane, 2000 tane, 5000 kişi olacağına 100 tane derim sağlam abonem olsun yeter. Benim öyle bir niyetim yok. Sadece 15 TL yapmamın sebebi yani bu faturayı ancak 400 tane abone olacak ki kurtarsın. Diyeceksiniz niye? Çünkü faturanın yani o 15 TL'nin %30'unu YouTube otomatik kesiyor. Hani 15 TL'den 10,5'u bana kalıyor, 4,5'u YouTube'a gidiyor. Yani 400 tane abone olacak ki neredeyse faturamızı kapatalım. Ondan dolayı kusura bakmayın. Yani bu konuda kusura bakmayın. Sen de mi paralıya döndün? Hani şey yapan tüm arkadaşları spam olarak bildiriyorum YouTube'a. Yalan yok, ben de dönüp Messenger'dan bana tekrar hani niye kanalını göremiyoruz diyorlar. Evet, spam olarak bildiriyorum. Çünkü 15 TL çok yüksek rakam gözüktüğü için sana benim burada ödediğim demek 3500 lirayı gözüne gözükmüyor. Ben ne diye ödeyeyim? Yani ondan dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Hani elimden geleni yapıyorum ama bazı arkadaşlar baya buna tepki gösteriyor. Aslında normal şartlarda yanınıza gelsem bir çay, bir kahvede otursak, çay ocağından otursak bir çay, buyurun gel bir çay içelim dersiniz. Hani bir çay parası ondan dolayı yaptım. Amacım şey değil, amacım sadece en azından faturam benden gitmesin. Ben faturaya çok kızdım çünkü. Yani kendi kendime kızdım. Niye verem, niye faturam böyle gelsin? Gelelim altılıya arkadaşlar. Günün birinci koşusu şart 4. 3 yukarı İngilizlerin 1600 metre mesafeli bir yarışı. Süratli geçecek bir yarış. Zevkli bir yarış arkadaşlar. Ben 3 numara Victory Drop günün Bankosu olarak öneriyorum arkadaşlar. Yani günün teki diyelim. Çünkü birinci altılıda başka teklerimiz de var. Günün alternatif bir teki diyelim. Rakip 7 numara Taşkayalar. Bu iki safkanın bu yarışa yeterli geleceğini düşünüyorum. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı günün ikinci koşusu şart 3. 3 yaşlı İngilizlerin 1100 metre mesafeli bir yarışı. 4 numara Balfina yine benim günüm alternatif bir teklerimden biridir. Rakip olarak 3 numara Street Party diyorum arkadaşlar. Bu iki safkanın bu yarışa yeterli geleceğini düşünüyorum. Günün üçüncü koşusu handikap 15. 4 yaşlı Arapların 1900 metre mesafeli bir yarışı. Günün bana göre zor demeyeyim yani hani sürprize müsait bir yarış olacağını düşünüyorum. Yani favorilere ben bu yarışta fazla şans vermiyorum. Ben bu yarışta ilk şansı 5 numara Fırtına İbiş diyorum arkadaşlar. Neden favorilere fazla şans vermiyorum? Çünkü suratlı safkanlar önde birbirini harcayacakları için vermiyorum ve ilk şansı 5 numara Fırtına İbiş diyorum. İkinci şansı 4 numara Doğutay diyorum arkadaşlar. Üçüncü şansı 1 numara Sezginer ve son olarak 6 numara Müberrem diyorum. Ama dediğim gibi risk yapmak isteyen arkadaşlar 5 numara Fırtına İbiş'i de tek yazabilirler. İlk 3 koşuda birer tek en azından yani tek tuttuklarımızı söyleyeyim arkadaşlar. Günün dördüncü koşusu handikap 14. 4 yukarı Arapların 1600 metre mesafeli bir yarışı. Zor bir yarış arkadaşlar. Günün en zor yarışlarından biridir. Tabii ki ön plana çıkan safkanlar var ama bana göre sürprize müsait günün en zor yarışlarından biri günün dördüncü koşusudur. <coughs> Ben bu yarışta ilk şansı 9 numara Sahra Kasırgası'na veriyorum arkadaşlar. Sahra Kasırgası Ferit Yardımcı 53,5 kilo ile at binmez kolay kolay. Ferit Yardımcı binmiş. Yani bu kiloya at biniyorsa at çok şanslı demektir. At iyi durumda. Arkadaşlar ilk şansı 9 numara Sahra Kasırgası'na veriyorum. İkinci şansı 4 numara Karapınar Aslanı diyorum arkadaşlar. Yarış önde çok süratli gideceği için ikinci şansı 4 numara Karapınar Aslanı. Sırasıyla 1 numara Baver Ağa, 5 numara Kop Kaptar, 6 numara Soysalan, 3 numara Harput Ateşi ve 7 numara Yegen diyorum arkadaşlar.
Tabi bu yarışta sadece iki tane at yazmamışım. Hani durumu iyi olan bütçe dahilinde H harfi koysalar da böyle rahatlıkla seyredebilirler yarış arkadaşlar. Günün 5. koşusunda Maiden 3 yaşlı Arapların 1200 metre mesafeli bir yarışı. Maiden yarışları zor. Ama ben bu yarışta 2 numara S Yaşar'ı günün bankosu olarak öneriyorum. Arkadaşlar yani at hemen karşı bloğumuzda kalıyor. Çok iyi durumda maşallah. Yarın için bu rakiplerini geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. 2 numara S Yaşar'ı günün bankosu olarak öneriyorum. Bu yarışta ikili oynamak isteyen arkadaşlar olursa ikinci şansı 7 numara Kantralı Gülü ve son olarak 1 numara Dirik Ağası diyorum arkadaşlar. Yani bunları ikili için söylüyorum. Hani öyle bu üç at arasında geçer ikili diye düşünüyorum. 2 numara S Yaşar günün bankosudur. Günün 6. koşusu Elazığ Jandarma koşusu kısa vade altı 4 yaşlı Arapların 1200 metre mesafeli bir yarışı. Ön plana çıkan atlar var ancak kötü koşma durumları yüksek olduğu için arkadaşlar ben yine de 3 numara Kaan Hakan'la başlamak istiyorum. 3 numara Kaan Hakan normal şartlarda iyi bir Kaan Hakan bu grubu rahatlıkla geçer arkadaşlar. Yani çıktığı gibi bitirir. Ama dediğim gibi baya bir ara vermiş, bir tedavi süreci geçirdi. Yine de ilk şansı 3 numara Kaan Hakan. İkinci şansı 8 numara Gayecan. Sırasıyla 1 numara Başyapıt, 7 numara Can Eftelya ve son olarak 2 numara Gürkan Bey diyorum arkadaşlar. Bu safkanları beraber olarak değerlendirelim. Günün 7. koşusu şart 4. 3 yaşlı İngilizlerin 1600 metre mesafeli bir yarışı. Ben bu yarışta Elazığ'da gerçekten başarılı yarışlar koşan, koştuğu iki yarışı da kazanan 2 numara Kristina. Yine günün alternatif bir teki olarak öneriyorum. İlk şansı 2 numara Kristina'ya veriyorum. İkinci şansı 1 numara Heart of Rock ve son olarak 4 numara Root Bar diyorum. Bu safkanların bu yarışa yeterli geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Tabi dediğim gibi 2 numara Kristina günün alternatif teklerinden biridir. Günün 8. koşusu Maiden 3 yaş Arapların 1200 metre mesafeli bir yarışı.
Meydanlar zor, her zaman dediğim gibi zor arkadaşlar. İki safkan önereceğim. Yani bana göre 3 numara Bıçkın Kral bu yarışı kazanır. Çok iyi durumda. Ancak yine çok iyi durumda Diyarbakır'dan gelen 4 numara Poterli Baba. Bu iki safkan arasında bu yarış biter. Arkadaşlar yani ama ben 3 numara Bıçkın Kral bir adım daha önde tutuyorum. Dediğim gibi ikinci at 4 numara Poterli Baba. Bu safkanları beraber değerlendirelim arkadaşlar. Günün 9. ve son koşusu 3 yukarı İngilizlerin 2000 metre mesafeli bir yarışı. Yine günün yani favori şanslı atlar gelmediği zaman günün en zor yarışlarından biri arkadaşlar. Bana göre günün en zor yarışlarından biri 4. koşu, bir de bu son koşudur. Günün 9. koşusudur. Ben bu yarışta ilk şansı 7 numara Son of Victory diyorum arkadaşlar. Elazığ'da koşmuş olduğu tek yarışı kazanmış. Yarın geri Urfa'ya gitmişti. Urfa'da koştuktan sonra tekrar geri Elazığ'a geldi. Ben ilk şansı 7 numara Son of Victory'ye veriyorum. Sırasıyla ikinci şansı 9 numara Grey Wolf. Üçüncü şansı 6 numara Anarchia. Sırasıyla 8 numara Black Mustang. 5 numara Court Veligo Gogo ve son olarak 3 numara Rail Grace diyorum arkadaşlar. Bu safkanları beraber değerlendirelim. Şansınız bol olsun. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.